Çekilin yoldan, çekilin, çekilin. Değmesi yağlı boya.
Aynı İtalyan artistlerine benzediniz ha.
Artist denmez kız, aktör, aktör diyeceksin, aktör.
Lan! Hint fakiri! Uyuyoruz lan burada, evde klakson çalma.
Günaydın canım, bir tur vereyim mi? Turlamak ister misin?
Oo! Ulan babam bir Antep'e gitti, ev sirke döndü be. Şuna bak, salonda bisiklete binen maymun var.
<laughs> Doğru konuş enişteyle ama.
Peki bu bisiklet mevzusu nedir? Ne oluyor burada lan?
Ya ev büyük ya. Zorlanıyorum, yürürken yoruluyorum. Onun için de kendime bisiklet aldım. Ya ne gülüyorsun ki ya? Bak bile ne gülüyorsun Allah aşkına? Kötü bir espriydi bu. Allah Allah. Senin esprideki düşük standartların yüzünden artık güzel espri yapamaz oldum ya. Biraz seçici ol lütfen.
Bağırma lan Makbule ablaya. Bu zamanda böyle helal süt emmiş kız bulmak kolay mı be? Şuna bir bak ya. Sevgilisine bağlı, duygusal, sevecen, neşeli, esprili. İnsan be. Etrafındaki kızlara bir bak Burhan. Vallahi adamın var ya, göğsünü açıp yüreğini çıkarırlar. Öyle acımasız bunlar. Neyse lan. Ne oluyordu burada? Ne işi var salon ortası bisikletin, ne oluyor?
Allah Allah. Dünya son 50 yılın en büyük ekonomik bohranını yaşıyor. Bu doğuştan şanslı Tosun'un <laughs> haberi yok ya.
Ha, doğru, ben bu aralar edebiyat çalışmalarıyla ilgileniyorum.
Edebiyat çalışmaları mı?
Ha, vardır ya, bunu yazan Tosun.
Tamam lan, tamam, tamam. Allah Allah. Ben sana şundan söylüyorum. Kriz var ortada, kriz. Onun için çevre semtleri, iş yerime artık bisikletle gideceğim. Otobüse, taksiye para vermek istemiyorum. Hem bedava taşıt aracı hem de spor. Nasıl fikir?
Çok gerzek fikir. Lan İstanbul dere tepe yokuş. Geberirsin bisikletle. Havalar da soğuk. Hayatta çalışmaz bu fikir.
Sen neyle san? Bu yaza kadar bu bisiklet sayesinde bir sürü birikmiş param olacak ve dondurma topu gibi kalçalarım <laughs> olacak, göreceksin.
Bisiklet ne alaka Burhan Bey?
Kondisyon bisikleti çok pahalıydı, onun için normalitesini aldım. Ne gülüyorsun ya? Kötü bir espriydi. Benim mizah anlayışımın gerçekten içine ettin ha. Seçici değilsin.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi vatandaşımızın yorumları bunlar.
Beyler yolu tıkayacak mıyız yoksa biz geçecek miyiz? Ayıp oluyor ama yani. Burada başka insanların da yaşama hakkı var. Ayıp oluyor.
Aa, pardon, pardon, bir saniye, bir dakika.
Heh, buyurun.
Sizinle bir dakika sohbet edebilir miyiz?
Tabii edebiliriz.
Sanırım işten eve dönüyorsunuz. Neden bisiklet?
Çünkü benim arabam yok.
Hı hı.
Kriz var ortalıkta biliyorsunuz. Ondan sonra taksiler de çok pahalı. Bunu hem ekonomik buluyorum hem de sportif bir faaliyet olarak görüyorum.
Evet, peki üşümüyor musunuz bisiklette?
Yo, ben içime şimdi yün atlet giydiğim için ondan dolayıdır herhalde.
Anladım, anladım.
Evet.
Peki buradan bizi yönetenlere neler söylemek istersiniz?
Vallahi yani ne diyeyim ben, İstanbul'un tepelerinin tıraşlanması benim için iyi olur. Çünkü ben bisikletle gidiyorum. Yokuş aşağı iniyor iyi ama rampası biraz ağır oluyor. Ondan dolayı hepsi tıraşlansa çok da fazla <laughs> zaten değil mi? O anın bana bir faydası <laughs> olur. Öyle bir espri de yani.
Anladım. Peki yani ekonomiyle ilgili bir şey söylemek istemez misiniz?
IMF ile güzel güzel anlaşsınlar istiyorum yani.
Anladım.
Bir 5 <laughs> alırlarsa iyi olur.
Evet sayın izleyiciler. Evet sayın izleyiciler. Gördüğünüz gibi vatandaş bu krizde araba almak şöyle dursun. Maalesef taksiye bile binemiyor. İşte bu vatandaşımız bu karda kışta işine bisikletle gidip gelmek zorunda kalınca maalesef akılsız başın cezasını ayaklar çekiyor.
Evet, siz başlarken benden mi bahsediyorsun? Ayıp oluyor ama burada.
Beyefendi biz sizden bahsetmiyoruz. Yani burada yönetime eleştiri getiriyoruz canım. Yani ekonomiyi beceremediler. Vatandaşımız bisiklete biniyor diye.
Beni ne karıştırıyorsun o zaman? Ben de sana onu söylüyorum. Benim ne alakam var? Belki de ben hükümetten memnunum.
Memnun musunuz?
Ya mevzu bu değil. Beni siyasete ne bulaştırıyorsunuz? Ben Hollanda kafasında yaşayan herhangi bir sıradan vatandaşım. Ben istemem dereler tepeler. Her yer düz olsun. Bisiklete binelim isterim. Coffee shoplara gidelim isterim. Çayımızı içelim, kahvemizi içelim isterim. Ben isterim ki kafamız 1500 olsun. Sen beni neden siyasete alet ediyorsun? Ben kendi hayatımın içerisinde yaşamak isteyen sıradan bir vatandaşım. Allah Allah!
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.